Amasya Emniyet İl Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri yapmış olduğu operasyonda toplam iki yüz on dört kilo dört yüz gram esrar ele geçirdi. Kurban Bayramı'nın birinci günü rutin olarak yol araması yapan Amasya Kaçakçılık ve Organize Şube Müdürleri ekipleri otuz dört Z P üç bin yedi yüz doksan üç plakalı aracı durdurdu. Doğu illerinden batı illerine gittiği anlaşılan araçta arama yapan ekipler lastik folyo ile sarılmış yirmi bir paket halinde iki yüz on dört kilo dört yüz gram esrar ele geçirdi. Araç sürücüsü E E isimli şahıs ise tutuklanarak adliyeye sevk edildi. Emniyet Müdürü Cemil Bayazıt, Amasya'da bugüne kadar tek seferde ele geçirilen en yüksek miktar olduğunu kaydetti. Bayazıt, vatandaşları zehirlemek için Amasya güzergahını kullanan uyuşturucu tacirlerine göz açtırmayacaklarını belirtti.
Kesin.